Ay bunlar da ne böyle?
Ayol insanoğlu hep böyle. Modada da böyle, hayatta da böyle. 2052'de nostalji olsun diye kullandıkları arabalara gene geri dönmüşler.
İyi de hangisi bizim arabamız, nasıl anlayacağız?
Seslenelim. Bizim araba. Gel bizi al.
Hayatım sen gerçekten iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Açılsana. Açıl. Hadi binin. <clears throat> Kapan.
Aa, ben bu arabayı hatırladım. 2052'deki arabamız.
Evet canım, baban arabayı değiştirmemiş.
O zaman modernize etmiş. Baksana git deyince çalışıyormuş. Açıl diyorsun açılıyor, kapan diyorsun kapanıyor. Git diyorsun gidiyor.
Evet de nereye gidiyoruz biz şimdi?
Ayol nereye olacak? İlk önce Periliçe'nin şatosuna. Ay yok yok yok, dur dur. İlk önce benim şatoma gidelim. Oradan babanı alalım. Ondan sonra bakalım bir şatomuz değişmiş mi, duruyor mu?
Hı hı.
Değil mi? Yani bak Eda'cığım, eğer insanoğlu gökdelen dikmek için benim şatomu yakıp yıktıysa anneannen olarak seni kıyamaya kıyamaya azarlayacağım.
Yok canım, 2052'de eski binaları yıkmamışlardı. Hala da yıkmamışlardır herhalde.
Evet. Annemin şatosuna gidiyoruz.
Ayol, şşt, duymuyor musun? Şatoma gidiyoruz, şatoma. Aa.
Acaba isim mi vermek lazım? Bizi Dudu Peri'nin şatosuna götürür müsün?
Ay.
Bana bak, çok hızlı gitme, bozuşuruz ha. Dikkatli git. Kurallara uy. Sus bakayım sen. Sen de doğru git.
Aa.
Ah, ayol benim şatom duruyor. Ay şükür duruyor benim şato. Aa, Pakize'nin şatosu da duruyor. Ayol ben onu yıkmıştım.
Demek ki 2077'de yuvasına döndü.
Ay bak bu iyi haber işte. Demek ki bizimle yaşamıyor hala.
Niye burada durduk ki?
Kızım benim şatonun neresine ineceğiz ki biz şimdi?
Niye ki? Mesela terasa.
Hı, iyi fikir.
Ha, ay doğru aslında.
<clears throat> Bizi terasa indir. Demek ki bir sebebi var ki gidemiyoruz.
Herhalde. Aa. Aa.
Aa!
Görmüş olduğunuz yer şatonun terası. Arkamda görmüş olduğunuz duvar.
Aa, kim bunlar?
Anne, bak bak turiste benziyorlar.
Bu manzarayı şatonun sahibi Dudu Peri zaman zaman istediği şekilde değiştiriyordu.
Ayol ne onlar öyle öyle? Aa.
Çabuk gidelim.
Ay gidelim gidelim de nasıl gidelim? Sihirle mi gidelim? El alemin uzaylısı mı nesi? Bunlar nedir bunlar? Yani nasıl gideceğiz?
Ay anne 2077'deyiz. Herkes ışınlanıyor. Biz de öyle olacağız.
Benim terasıma ışınla bizi Scooty. <laughs> Neredeler şimdi bunlar?
İçeri girmişlerdir anne.
Biz de gidelim anne.
Ay ben öyle ışınlanarak filan gidemem. Scooty ile filan uğraşamam. Ben klasik yöntemle gideceğim.
Hadi biz de gidelim.
Bir rivayete göre burası 2000'li yıllarda bir şatoymuş. Bazı insanlara ev olarak görünürmüş.
Ay Betüş, ben şimdi bunları sihirleyeyim mi?
Bir dur anne.
Yakayım mı? Yok edeyim mi? Ne yapayım?
Dinleyelim, hepsini anlayalım.
Son 40 yıldır bir sürü insan da buranın aslında zaman zaman eve dönüşen bir şatoya dönüştüğünü söylüyorlardı. İçinde bizim gezegenimizden olmayan bir perinin yaşadığı da söyleniyor. İsmi Dudu'ymuş. Güzeller güzeli yüzyıllar yaşında bir kadınmış.
Aa, inanılmaz. Demek o zaman da aramızda dünyadan olmayanlar varmış.
Ay şak diye düşüp bayılacağım şimdi. Şimdi bunlar benim şatomu gezdirmek için para bile alıyorlardır.
Ay!
İnanmıyorum. İşte bu bayan az önce resmini gördüğümüz Dudu Peri.
Evet. Bakın inanmıyorum.
Anne ne yapıyorsun?
İnsanlar görünmez olabiliyorlar mı?
Tabii ki hayır. Ama aramızda görünmez varlıklar yaşadığını biliyoruz artık.
İnanılmaz bir şey oldu, kayboldular.
Hem de üçü birden.
Yoksa üçü de mi peri?
Belki de burada sonsuza kadar yaşıyorlar. Hayalet gibi geziyorlar.
Ay kocam nerede? Ay Eda, deden nerede?
Ne bileyim anneanne, ben de sizinle geldim ya.
Betüş, baban nerede?
Ay anne saçmalama. Buralarda bir yerlerdedir, bulacağız, dur.
Aa ne kadar da güzel. Ay çok güzel.
Şimdi de yukarıda mumyalanmış olan köpeği görmeye gideceğiz.
Ay mumyalamak da ne demek? Ay kocam öldü mü? Ay o öldüyse kendimi sihirler, ben de onun yanına giderim.
Anne, dur gidip göreceğiz şimdi.
Ne olur dedemin bir şey olmasın, ne olur. Babamlar yaşadıklarına ve yaşlanmadıklarına göre dedemin bir şey olması mümkün değil. Çünkü ben herkesi sihirlerken herkes aynı kalsın demiştim.
Ay Taci, Taci, Taci. Ay.
Efendim.
Babam cevap verdi.
Yaşıyor.
Ay Taci.
Dudu neredesiniz? Sizi göremiyorum.
Ay dur bir dakika. Tamam, kapı kilitli, kimse göremez. Giremez. Gireni de mahvederim. Taci ne bu halin?
Ah ben nereden bileyim? Kendimi bir anda burada mumya olarak buldum. İnsanlar girip çıkıyorlar, fotoğraflarımı çekiyorlar filan. Korkutmayayım diye hareket etmedim. Biri sihir yaptı, ondan bu hale geldim dedim.
Ay akıllı kocam benim.
Ay babacığım o kadar korktuk, o kadar korktuk ki bütün her yeri turistler basmış.
Allah'ınızı severseniz söyleyin, ne oldu da bu hale geldi evimiz?
Ben yaptım dedi. Bütün sorumlusu benim. Çok özür dilerim.
Ne yaptın?
Dur ben hemen zihnine aktarayım. Daha çok işimiz var. Daha görecek çok kişi var.
3 tane klasik sandviç, bir tane ay kurabiyesi, bir de limonlu pasta var.
Bak şimdi sen bu eski hesap makinesini görünce ne görüyorsun?
Ondalık sistemde bir sayı.
Şöyle bir daha bakış açını değiştir.
Leblebi.
Ya leblebi. Belki de insanlık tarihi boyunca ilk defa ben başardım bunu.
Ay. Neyse, çocuklarımı mutlu gördüm. Öyle sevindim ki.
Ya anne, niye korktun ki? Onlar hiçbir şey hatırlamıyorlar. Sanki hep biz bu zamandaymışız gibi hatırlıyorlar.
Anne olunca ne demek istediğimi anlarsın. Yaptığın korkunç bir şey.
Evet, galiba öyle.
Neyse ki bize biraz daha insaflı davranmışsın küçük hanım. En azından biz neler olup bittiğinin farkındayız ha?
Ay o kadar da değil anne. O zaman anlatmam çok zor olurdu. Hem Pakize hala nerede? Ben onu merak ettim.
Ay, şatosunu gördüğümüze göre o da oradadır.
Gidip bakalım mı? Ya, abimle ablamları gördük. Bakalım.
Hadi o zaman.
Bir rivayete göre burası 2000'li yıllarda bir şatoymuş. Zaman zaman görünür, zaman zaman yok olurmuş. Çünkü burada yaşayan Pakize adındaki kişinin de sihir güçleri olan mistik biri olduğuna inanılıyor. Tanıklar ve kayıtlar bu Pakize adlı büyücünün hemen yan şatosunu gezdiğimiz Dudu Peri'nin onu kıskanan kuzeni olduğunu söylüyorlar. Onu o kadar kıskanmış ki onun şatosunun hemen yanına kendi şatosunu yapmış.
Aa, inanılmaz. Demek Dudu kocasını kıskanırken Pakize de Dudu'yu kıskanmış.
Demek o zaman da aramızda dünyadan olmayanlar varmış. Ama isimleri dünyalı gibi.
Çünkü fanilerle evlendikleri, aile kurdukları için insan isimleri kullanmışlar.
Ay şimdi şak diye düşüp bayılacağım. Onun şatosu da müze olmuş. Ayol benimkinin aynısı zaten.
Onun da bir tarih değeri var. Kıskanma.
Demek ki biz gelecekte başka bir yerdeyiz ki bu şatolar bize olmuş.
Tabii ya. Eda doğru söylüyor.
O bize bağlı neneciğim. Geleceğe doğru nasıl yaşarsak gelecek ona göre şekillenir.
Aramızda görünmez varlıklar yaşadığını artık biliyoruz demiştik. Şimdi dileyenler beni takip ederek bu şatoda yaşayan Pakize'nin mumyasını görmek için yukarı çıkabilirler.
Zamanda yolculuğa çıkarken sihirsizdi ya, şatonun müze olduğunu görünce mumya taklidi yapıyordur. Demek ki Pakize gelecekte daha meşhur olmuş.
O kadar kötü ki olmuştur.
Hayret, kıskanmadın.
Ben iyi anılmak isteyen bir periyim bir kere. Bu nam ün onun olsun.
Çok gizemli bakan bir kadın.
Kötü biri olduğu çok belli.
Evet, bakışları da çok ürkütücü.
Saçları ve takıları da.
Sizi bu kadar etkileyen Pakize Hanım'ı görmek istiyorsanız buyurun yukarı çıkabiliriz.
Evet, hadi çıkalım.
Hadi Evet, çıkalım, evet.
Bakalım ya, merak ettim ben de.
Ben çıkmayacağım. Enerjim tutmadı bu kadınla. Sanki onu görürsem lanetlenecekmişim gibi geliyor. Neyse, şu kitapları okuyayım bari ben de.
Biz zaten yeterince kalabalığız. Bu kadar turistin arasında görünmez olarak mı dolaşacağız?
Görünerek mi gidelim?
Ay vallahi de billahi de görünerek turist gibi girelim. Bak o mumya karşısında nenemle beni görünce nasıl dirilecek. Ay ay ay.
Görmüş olduğunuz mumya Pakize'nin ta kendisidir. Pakize çok şık bir kadındır. Her zaman bu şık tuvaletlerden giymiştir. İtalyan modasını hep çok iyi takip etmiştir. Ünlü modacılar Pakize'ye bu kıyafetleri hediye etmiştir. Ama tabii ki sizin çektiğiniz fotoğraflardan biz bir ücret talep edeceğiz.
Vallahi bu güzel kıyafetler için değer. Veririz.
Gördüğünüz şu Hermes heykeli dönemin ünlü heykeltıraşlarından. Arzu ederseniz Hermes heykelinin de fotoğraflarını çekebilirsiniz.
Aa! Aa! Peri mi? Gelin gelin, baksanıza.
Ay şuna bak, mumya bu mumya. Korkudan kazık kesilmiş.
Sihirleri olmadığı için de kendini koruyamamış, kaderine razı olmuş. <laughs> Eda, beni çok kızdırdın ama <laughs> çok da güldürdün. <laughs>
Ya güldürdüm de biraz üzüldüm şimdi. Öyle dedemi de Pakize halayı da mumya gibi görünce.
Gerçekten ne oldu bunlara böyle?
Sihirli Küreyi sihirlerken insanlar mumyalanınca ölmezler diye düşündüm. Sonra siz korkunca anladım. Meğer insanlar ölünce mumyalanıyorlarmış. Öyle kalsınlar diye.
Evet Eda'cığım, gördün mü bak, kalbinden geçen bir mumya lafı yüzünden şato müze, müzedekiler de mumya oldu.
Anne.
<laughs> Hadi artık gülmekten karnıma ağrılar girdi.
Ay dur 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 dur. Şunun karşısına ilk önce ben çıkayım. Beni görünce kamera şakası diyeceğim.
Evet anneanne, öyle de yaşasın.
Canım benim, bu bizim sesimizi duyamıyor değil mi? Ay garibim. Peri sesini de duyamıyor.
Anne. Anne kendine gel.
Pakize. Oo, çizdi gülümse.
Kim yaptı bunu? Ha? Sabahtan beri böyle dikilip duruyorum kazık gibi.
Ben yaptım. Hatırlamıyor musun?
Hayır.
Ama nasıl olur? Ben sadece faniler hatırlamasın demiştim.
Evet, ben helezondan geçerken duydum.
Ben de duydum.
Ben de.
Ben de. Ne helezonu?
Sen duymadığına göre yoksa sen fani misin?
Ay tabii ya, nasıl unuttuk? Boş yere dehşete düştük. Bunun sihirleri yok ya.
Sen bunu neyle yaptın bücürük?
Sence?
Ha, sana verdiğim zaman saatiyle.
Ayrıca zaman kürem de var.
Ne? Biz buraya zaman kürenle mi geldik?
Evet.
Peki nerede şimdi küren?
Evde.
Hangi evde?
Bizim evde.
Eda'cığım, senin bir evin yok ki. Yani bir eviniz var da o sizin eski ev gibi değil. Eda, sakın bana sihirli küremi 2012'deki evimizde unuttum deme.
Sakın, sakın.
Sakın, sakın.
Sanırım diyeceğim.
Eyvah.
Ay, yani böyle mi kalacağız? Bu böyle böyle, bu saç baş böyle.
İstesek de zamanı geri alamayız.
Ne?
Tabii, çünkü sihirli küreyle değişen zaman ancak sihirli küreyle geri alınır.
Ay, kaldık mı burada?
Of Eda.
Şaka şaka. Zaman küremi yanımda taşırım. Ayrıca bizim evde ve nerede olduğunu da biliyorum.
Abartma, abartma.
Anne! Ay canım.
O öyle yapılmaz bir kere. Hey! Oley! Nasıl? Bravo! Bravo!
Harikaydı ya. Ben sana dedim abicim, umudumuzu kaybetmeyeceğiz. İşte bu ya. O hakeme rağmen kazandık ya.
Ya.
Vay be. <laughs> Rövanşta bizdeyiz. Göreceğiz ne oldu.
Bak.
Ha.
Sesi soluğu çıkmıyor. <laughs> Android ne haber?
Teşekkürler Sadık Bey. Teşekkürler Yavuz Bey. Sizler nasılsınız?
İyiyiz. Maçı aldık.
Aa ne güzel. Kaç kaç?
3-2 3-2.
Aa yaşasın dünya, yaşasın dünya.
Yalaka ya. <laughs> Bana bak. Şş, koçum. Bize şöyle iki tane su. Tamam mı?
Emredersiniz Sadık Bey. Suyunuz nasıl olsun? Sade, sodalı, limonlu, soğuk, sıcak, ılık.
Su işte.
Normal.
Ha.
Buzlu. İki tane normal su.
Emredersiniz Sadık Bey.
Al bakalım. Heh. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hı. Sen bu makineye fazla yüz vermişsin ha. Hakikaten. Yani yarın öbür gün gelir bu senin böyle üstüne yağ damlatır. Çok laubali olmuş.
Öyle mi diyorsun?
Evet abi, makine sonuçta. Niye böyle sohbet muhabbet falan? İşte işini yapsın.
Aman alt tarafı makine. Çekerim fişi olur biter. <laughs>
Baba selam, biz geldik.
Aa bu ne güzel sürpriz. Hoş geldiniz. Nasılsınız çocuklar?
Çok iyiyiz, siz?
Ha, biz de iyiyiz işte. <laughs>
Gayet iyiyiz. Nasıl iyiyiz ya? Gayet iyiyiz. Dünya kazandı çocuklar. Kutlama yapıyoruz, kutlama.
Ya 3-2 aldık. 3-2 maçı.
Günaydın, sizin haberiniz yok mu?
Ne yapalım abi, kafede çalışmaktan fırsat bulamadık ki. Zaten kafeden buraya ışınlanmamız birkaç saniye sürdü, anca öğrenebildik.
Babaannemler nerede?
Ha onlar gezintiye çıkmıştı yavrum. Eğer görüşmek istiyorsanız, bir şey söyleyecekseniz ben onlarla şimdi telepati kurayım, tamam mı? <clears throat>
Biraz indir, parazit yapmasın.
Hı.
Aa, Toprakçı, sen orada ne yapıyorsun çocuğum?
Ha, geldiniz mi? Bunu söktüm.
Nasıl buldun, bravo.
Siz beni saatlerce unuttunuz ama ben her şeyin farkındayım. Köşe bucak bunu arıyordum. Tavandaymış, söktüm.
İşte kral burada.
Eda'cığım sen onu ne olur ne olmaz bana ver de istediğim zamana dönelim.
Anneanneciğim tamam. Özür dilerim. Geldiğimiz zaman geri döneceğiz. Söz.
Hayır efendim, ben söz möz dinlemiyorum. Bu durumu ben düzelteceğim, ver.
Ya.
Eda versene kızım.
Vermeyeceğim.
Kızım versene küreyi anneannene.
Eda'cığım verir misin?
Ya vermeyeceğim.
Aa ver kızım şunu.
Of.
Aa.
Ben buna itiraz ediyorum. Şimdi sen beni buradan uzaklaştırmak için bu küreyle bizi en eski zamana gönderirsin.
Ay sanki istediğimiz zamana gelsek küresiz zamanla oynayamam. Sana sihir yapamam, seni yok edemem.
Edersin ama çok büyük ceza alırsın. Elinde bu küre varken bunu yaparsan ceza almamak için başka bir kılıf bulursun.
Anlaşıldı. Sizin ikinize de itimat edilmez. Ver küreyi bana. Ben kullanacağım. Ver.
Bana geleceği göster. Kızımı, doğuşunu, büyümüş halini.
6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. İşte geldim.
Muhteşem bir peri bebeğiniz oldu. Alın annesi.
Canım benim, canım güzelim. Sen ne kadar güzel bir bebeksin böyle. Canım, hoş geldin benim akıllı, sabırsız, güzel, yaramaz kızım.
Merhaba güzel anneciğim. Pakize hala, senin annemlerin yatak odasında ne işin var?
Asıl sen beni nasıl görebiliyorsun onu söyle.
Ben görünmezleri görebilirim, bilmiyor musun?
Babanın anneannenle ilgili bazı gerçekleri öğrenmesi lazım. Onun için işime karışma.
Hemen buradan git. Yoksa annemi uyandırırım, görürsün.
Ay kapıyı sihirle açarmış da anneannesinin kucağına sihirle gelirmiş. Hadi bir daha yap, çok hoşuma gitti.
Anne.
Kızma anneciğim. Anneanne bak yine yapıyorum.
Ayol ben onu oynatacağım ama o beni oynatıyor.
Kızım.
Evet anneciğim benim.
Ay sen ne kadar büyümüşsün, ne güzel olmuşsun böyle. Bakayım sana. Canım kızım benim.
Canım anneciğim.
Ay kıskandım. Ben de canım anneannem isterim. Gel.
Bir dakika anne, önce bir ben sarılayım değil mi kızıma? Oh, oh bakayım. Ay canım benim. Ay ne güzel olmuş ya. Şuna bak. Ay ay dön bakayım. Bak bak şuna bak.
Eda'cığım bak, mumları üflerken hayattan en çok neyi istiyorsan onu dile.
Bütün kalbinle dilersen olur. Ben ne zaman dilesem oluyor.
Ben de.
Pakize hala sonsuza kadar yok olsun diye dile.
Hele bir dilesin. Şimdi seni bu fanilerin arasında yok ederim.
Sırf anneannemin iyiliği ve babamla kardeşlerimin ruh sağlığı için dilemiyorum.
E kızım hadi artık şu mumlar bitti. Üfle de bir an önce keselim, yiyelim değil mi yavrum ya?
Tamam. Bütün sevdiklerim ve bütün iyi insanların hayatları benim gibi sonsuz olsun.
Bütün bunları baştan yaşamak için niye annem yüzünden hepimiz ceza çekiyoruz? Anne! Anne!
Efendim Betüş? Sen bana bakma da kendi durumunu öğrenmekle alakadar ol.
Pakize halayı yakaladığına göre kocamla çocukları çözebilir miyim?
Ay çöz çöz. Ay ben bu densizle uğraşırken unutmuşum, kusura bakma canım.
Onu geri gönderir göndermez bizi geldiğimiz geleceğe götür. Öyle güzel şeyler yaşadığımı izledim ki bir an önce kızıma ve nineme kavuşmak istiyorum.
Betüş bak bu sırrı saklayacağına peri sözü verdin. Şu Pakize'den kurtulayım da ne yapacağıma o zaman bakacağım.
Tamam anne.
Periliçe de dondu mu?
Ay onu dondurmaya sihrim yetmedi. Ay Betüş konuşturma beni. Pakize yanımda. Antenleri açık bilirsin.
Tamam anne tamam. Sen bize sormadan her şeyi yap, sonra cefasını biz çekelim yani.
Bunun için bana ileride teşekkür edeceksiniz ama. Sen bizi ne dinliyorsun? Ne dinliyorsun? Sen izlesene. İzle kendini de gör. Ne kadar zalimmişsin, hainmişsin. Bak buraya gelsen ne kadar zalimlik yapacakmışsın bize gör. İzle.
Ay bu Faruk ne yakışıklı. Şuna bak.
Ay ne yakışıklı, ne yakışıklı. Neyse ki ona bulaşmadan buradan seni göndereceğim.